İstanbul Sultangazi'de aracı yanan bir adam cana geleceğine mala gelsin dedi. Panikleyip dövünmek yerine arkadaşlarıyla oturup izledi. Bir de üstüne demli çay içti.
Ben arabayı söndürmeye çalışıyorum. Bu arkadaşlar da patlayacak patlayacak diye kaç diye bağırınıyorlar.
Aracı yandı, küle döndü. Sahibi cana geleceğine mala gelsin dedi, oturdu, demli çay içti.
Abi alıyor mu almıyor mu? <laughs> Alıyor mu almıyor mu?
Hamdi Şahan isimli sürücü geçen gün İstanbul Sultangazi'de trafikte seyir halindeydi.
Motorda bir şey yok abi. Elektrik aksamından gitti. Yağmur yağdı ya, cam buğulandı, ben kaloriferi açtım, duman gelmeye başladı.
İner inmez alevler yükseldi.
Baktık arabanın önünden alevler yükseliyor.
Diğer sürücüler yangın tüpleriyle desteğe geldi. Tüm bunlar olurken Hamdi Şahan'ın keyfi yerindeydi.
Sonra ben de onlara bağırındım. Koşun gidin su getirin diye bağırdım.
Cana geleceğine mala gelsin.
Ha, çekici ara gelsin.
Üzülsem ne fayda dedi, arkadaşlarıyla Kamelya'da oturup yanan aracını izledi.
Abi alıyor mu almıyor mu?